Hani böyle evet ya bunu güzel anlattım diyor musunuz bazen?
Diyorum. Diyorum.
Yoksa yok ya bu olmadı falan diyor musunuz?
Yok. Yok demiyorum. İkisi de demiyorum. Ama sizi galera getirmek için ne güzel cümle kurdum falan diyorum.
<laughs> Bir de
<laughs> Halbuki benim sıradan bir yazma şeklim o.
Evet.
hmm,
Yazı dilim o benim o yazdığım.
Evet.
bir de benim anladığıma göre mesela masayı anlatacaksın, şurayı anlatıyorsun, orası yok daha değil, sırası değil.
Hı hı.
Orayı anlatıyorsun, oraya ondan sonra eğer evet, evet, çok güzel,
Metot var bende, yöntem var. Ha, metodoloji yani yöntem bilim bende çok güçlüdür.
çok güzel.
Hatta yöntem bilim üzerine kitap yazabilirim, kalın.
Hmm,
Yani çünkü kainatın sırrı yöntem bilimde. Allah hiyerarşiyle yönetiyor değil mi?
evet.
Ortalığı falan yani öyle yani.
O yöntemi Kur'an-ı Kerim'deki iniş şey var ya, orada da var.
Tabii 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 tabii. Evet. Yöntem bilim, metot bilimi yani, metodoloji.
Paldır küldür her şeyi anlatmıyorsunuz tabii ki.
Yok.
Bak dikkat ettin mi? Mesela dünkü akışta hiçbir şey unutmadım. Toparladım getirdim, toparladım getirdim değil mi? Kelimeleri.
Başta soruyu verdik kaptanım. En sonunda artık aynen soru tamamlandı, bağlanmış oldu.
Oraya bağladım. Bize eyvallah deyip kalktık.
Aa,
<laughs>
<laughs> Öyle bir şey.
canlı chat formatı işte. Harbi chat de öyle zaten yani.
Evet.
Şu su
Hem bekem. Şey mi istiyorlar?
Neşet abi.
Ne istiyorlar?
Sorun yok.
Sorun zaten yok. O sorun onlarda var. Pizza istiyorlar. Değil mi? Ha?
Hamburger istiyorlar.
Ha. Yani başkalarına pizza vermeyelim, o gün onlara verelim ya da herkesi aynı yapalım.
Yok şöyle, onlar pazartesi ve cuma bizden yemek almıyorlar.
Zıkkım alsalar ya. <laughs>
<laughs>
Hmm.
Bizden pizza.
Bizden 5 gün yemek alıyorlar.
Evet.
O 2 güne vermiş olduğumuz yemekleri personel okuduğu zaman bizde niye İzmir köfte yok, bizde niye pizza yok, bizde niye hamburger yok diyorlar. Yani o 2 günü
Ya Allah'ın köftecileri niye hamburger yer? Ben bunu anlayamıyorum ya. Ulan sen köfteci Yusuf'sun. Hamburger neyine senin ya?
Allah Allah.
Sat bana hamburger değil mi etini? Ben sana verim ucuz. Onu da kabul etmiyor. Muhasebe karışır diyor.
Hı.
Ha, bayılıyorum şu konuştuğu zaman ya. Bu konuşsun bayılıyorum.
çok becerikli, yaşına göre çok becerikli maşallah.
Çok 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 tatlı. Çok tatlı maşallah evladım. Aç aç diyor.
Bir, İyice açtı.
Ha.
Farkında.
Hı. Buna süzgeç taksak olur da.
Bu cuma orada çıkacağız. Hatta artık cumartesi de çıkarız, pazar da çıkarız. Üçer saatten. Bizim orada.
Ha, yetişecek mi kaptanım?
Tabii tabii.
Ha.
Pazartesi aletleri sipariş ediyoruz.
Hı hı.
Bugün çocukları bekliyorum sipariş etsinler diye.
Hı.
Onlar da bu kadar çabuk olacağını düşünmedikleri için nasıl olsa bizden 20 günde çıkar sipariş.
Gelecekler mi buraya? Kaçta?
Geleceğini söyledi sadece.
10 günde sipariş gelir. Öyle zannediyorlar onlar. Cücü.
Ben aramadım.
Hadi inşallah.
Öyle değil dedim.
Şey piknikte mi?
Benim olduğum yerde anında olur her şey. Anında olur.
Evet evet, hem sizin için de iyi olur kaptanım. Bizim için de iyi olur.
Tabii çıkamıyorum yukarıya.
Sonuçta deplasmana çıkmayız, kendi evimizde oynarız şeyi.
Evet. Hı.
Yani karşılaşmayı kendi evimizde yaparız.
Kadına panik yaptırmışsın dün. Şey diyorsun ya bundan sonra HD yayın.
Hı hı.
Kadın demiş ben ne HD yayın benden olmaz ki demiş. Falan. Bunlar bir şey çeviriyorlar demiş.
He.
Telefon etmiş.
He, bana da telefon açtı da iki sefer.
Hı.
Motordaydım ben. Sonra telefon açtım. O da meşguldü, görüşemedim. İki sefer açmış bana da.
Hı. Ne? Derdi başka.
Evet, evet,
O B12 hatun mu? Bugün buradaydı işte.
evet. Evet, evet aradı işte. Yani
Buraya mı geldi bugün kadın?
Evet bugün buradaydı.
Geldi kaptanım.
Son gün mü?
Aha.
Aa, kanka
Buradaydı.
son gün üçüncü.
olduk ya, akraba olduk.
Hala orada mı?
Yiyip içip para
Yok abla
Yok, yok, yarım saat
vermiyor ya.
öğlen geldi.
oturdu gitti.
Ha?
Yarım saat oturdu gitti.
Ha, çocuklardan duymuştur. Onlar buraya gelecekti.
İşte yarım saat durdu.
Cücüyle şey. Ha?
He.
Geçen hafta da eğlenceliydi ya. Ya bu B12 denen bir şey çıkmış. Ben onun pazarlamasını yapıyorum dedi. Kaptan dedi ki <laughs> bunu icat eden benim dedi ya.
Onu biz bulduk.
<laughs>
<laughs>
İcat bizim.
Aynen.
Kaç sene evvel sen var şahitsin değil mi? 3 yıl oldu mu?
Aynen aynen. Aa, oldu. Biz hatta burada geldiğinde o şey bile aynıydı.
Chat'te de yazdınız onu.
Hı.
Chat'te yazdınız siz onu.
Chat'te de yazıldı.
Tabii tabii bu evet.
Özellikle buraya olması lazım. Çünkü öbür türlü olmazdı dediniz.
Evet. Evet.
Ben oradan hatırlıyorum yani.
Evet. Bir sırt burası yani belirli yerler alıyor onu.
Direkt oradan o deri emilimiyle beyne gidecek diye. Ne zaman yazdım tam hatırlamıyorum. 2017'de mi yazdınız?
Evet.
Evet.
18'de mi yazdınız?
3 sene oldu.
Direkt gidiyor beyne.
Aa bunu da biliyor ya dedi.
Benim annemin değerleri biraz düşük. Ben bu hepsi burada N11 gibi sitelere baktım. Yorumlara da baktım. Fiyatlar da kadının sattığından daha düşük. Yani alayım diyorum şimdi. Biraz sırtı ağrıyor.
Ya da bak
Biraz B12'si düşük, iğne yedi annem.
onun adresini gösterdim. Bu dedim bizim fabrikamız dedim. O fabrikanın adı ne biliyor musun o fabrikanın adı? Edip Büyükkoca'nın yazlık evi.
Ha evet, anlatmıştınız. Hatta
Orası.
Yazlık evi iki evi birleştirmiş bir tane şey yapmış.
Ha, orası.
Hatta öbür bükümden de şeyler geliyordu.
Yazlıktaki evi işte bu.
Evet.
Yani olay bundan ibaret.
Evet.
Sadece ona değil. Mesela şuraya koyuyorsun onu, kulak arkasına koyuyorsun, direkt beyne gidiyor.
Evet.
Yapıştırır yapıştırmaz bak şuraya.
Evet.
Ya ben almayı düşünüyorum.
Şuraya.
Ha?
İnternetten sipariş vermeyi düşünüyorum. Yani üye olmayı düşünmüyorum da. Çünkü üye oldum mu çok pahalı yani.
Şimdi benim bütün bunların
Ondan konuş.
Yani yorumlara da baktım.
vermemin nedeni ortaya maalesef bir yasak var bana.
İyi yani şey diyorlar. Orijinal hologramlı şey ürünler diyorlar.
Şöyle yasak var. Allah katından bir yasak. Herkese eşit verilecek.
Hmm,
Bu benim babamın oğlu falan değil. O yok o.
evet.
Yani hiç sevmem. Şuraya yaptığım sırları alıp şey de vermek zorunda kalıyorum.
Karşı tarafa da.
Yani öbür tarafa. Hiç, o adamı hiç sevmem. Bill Gates'i. Hiç sevmem. Bill Gates bir kere bu adamdan çaldı. Grafik çaldı.
Hmm.
Eskiden düz yazı çıkardı. Siyah beyaz.
Evet.
İşte yani
Hı hı hı. Steve Jobs çok sinirleniyor o olaya zaten.
tabii.
Benden çaldı diyor. Neler neler söylüyor.
Aynen aynen. Benim için de aynı. Benim için de aynı. Ondan çalındı, benden çalındı. İkimiz aynı kaptan çünkü yemek yiyoruz. İkimiz de. Ya. Çok üzülmüştüm.
Şey kaptanım
Omega 3 de var kaptanım.
Hı?
Pardon. Omega 3 de var. O şey bant.
O var ama ben daha güzelini söyleyeyim sana. Omega 6 duydunuz mu? Duyan var mı?
Evet.
Duydum ben 6'yı.
3 6 9 diye var.
Omega 6 duydunuz, aldınız.
Evet. Hı hı, duydum, duydum.
Omega 6'yı bulan grubun adı Zigzaga.
Hı hı. Hı.
Daha ne diyeyim size?
Hmm, evet.
Tamam mı? Bu böyle yani bu işler. Böyle bir vitaminden haberi yoktu dünyanın.
Omega 6.
Hı.
Balık yağı bu.
Evet.
Evet, evet.
Balık yağından başka bir şey yapıyorsun. Başka bir şey yapıyorsun.
Böyle jelleri var.
Yağ olduğu için, yağ olduğu için,
Böyle kapsül jelleri var.
yağ olduğu için yağın yerine, yağ asidinin yerine yağ bazı koyuyoruz.
Hmm. Omega 6 oluyor öyle.
Omega 6 oluyor. Ama bu benden duymadınız. Böyle bir şey yok.
<laughs>
Şey kaptanım yani belki saçma olacak da şeyi sorabilir miyim? Mesela bu bandı yapıştırıyoruz ya veya B12 buraya yapıştırıyoruz yani o mide.
Cana, direkt cana hitap ediyor.
Hı. Yani bu sindirim organlarında herhangi bir bağlantısı yok değil mi? Yani kana karışıp ihtiyacı olan yere gidiyor.
Yok, can. Hayır, hayır.
Vücutla alakan yok diyor.
Candan gidiyor.
Cana diyor direkt.
Önce cana gidiyor. Bak senin kalbin bir durur, bir atar, bir durur, bir atar hepimizin.
Evet.
Neden? Bir yatar, uyur, bir kalkar.
Hı hı. Evet.
Yoksa uyursa mahvoluruz.
Hı hı.
8 saat uyuduğunu düşün, ölmüşüz 8.
<laughs> Evet.
dakikada.
Evet, evet.
Şimdi kalp ne yapıyor biliyor musun? Orada uyuyor, burada atıyor.
Hı hı.
Orada uyuyor, burada atıyor.
Hı hı.
Yukarıda, canda.
Evet.
Uyuyor, burada atıyor. Yani bir dinleniyor, bir atıyor. Öyle diyelim.
Hı hı. Anladım. Bir orada bir burada gibi sanki.
Ha, işte bu arada buraya bir şey yapıştırılırsa bir orada, bir burada oluyor.
Hı.
Bu sefer etki ediyor.
Evet.
Bu Bovis enerjisiyle mi alakalı bu Bovis denen?
Değil, değil.
Onlar çok karmaşık matematikler. Bazen onları 6-7 chatte, bizim chatlerde değil, bize zaten yazmam öyle şeyleri.
Hı. Evet evet.
Formülleriyle, denklemleriyle yazıyoruz. Bizim grup hemen bana beyaz tahta diye bir şey var, onu gönderiyor. Orada formüller ve onların yazılım programları var, formüllerin falan. Onlar hazır geliyor. Ben sadece dokunuyorum, seçiyorum, koyuyorum.
Hı hı.
Anında bir de şey var, matematik programı ne vardı? Hani 2 kere 2 kaç eder diye soruyorsunuz. Neydi onun adı ya?
Şey hesap makinesi mi?
Yok.
MATLAB mı? Gerçi ben hiç kullanmadım ama.
Her şeyi sorabiliyorsun.
Çarpım tablosu.
Bak, değil, onlar değil ya.
Hmm.
Böyle bir şey,
Biliyorum. Bir program giriyorsun, ondan sonra otomatikman cevap veriyor.
Google gibi. Hı?
Ha.
Hayır. Artık uğraşmıyoruz biz nasıl çözeriz falan diye. Mesela 3 tane değer veriyorum, integralini alıyor, diferansiyelini alıyor, bana gönderiyor.
Hmm.
Hmm.
Hiç vakit kaybetmeye gerek yok.
Şey yapay zeka gibi yani.
O da hayır adı ya, unuttum adını ya.
Ne?
Mr. Matematik miydi neydi ya programın adı?
Hmm. Ben bilmiyorum.
Mesela bir formülü sor bakalım sana zaten sunacak. Programın adını unuttum. Biz ona beyaz tahta diyoruz ama öyle değil.
Hatta öyle bir site de var. Orada orada bütün denklemler, formüller hepsi hepsi orada.
Siteden bahsediyorum. Site bu. Hı. İşte tamam. Einstein. Programda Einstein'dı.
Hmm.
Einstein miydi neydi öyle bir şey programın adı.
Ben başka bir şey hatırlıyorum ama aklıma gelmedi.
Beste Hanım.
Royal Palace.
Çok sıcak da oluyor bu. Şu anda her tarafın ter içinde ya.
Hmm.
Hmm.
Evet.
Şey geliyor. Gıcık geliyor, öksürük.
Bekir o pencereyi açar mısın?
Gelir mi oradan?
Gelir.
Öyle mi?
<laughs> Bak bunu da öğrendim.
Ne?
Şeyi veriyor. Bak şimdi.
Kapıyı aç kapıyı.
7 kere 8.
7 kere 8 56.
Anne. Biraz Belçika diliyle konuşuyor ama.
<laughs>
<laughs> Yani güzel biliyor.
Sordum mu cevap?
Hı?
<laughs>
Akıllı Siri.
Bak hemen hesap makinesi de çıkmış böyle.
Yazsana. Kök içinde -1 yazsana.
Aa.
Hı?
Kök içinde eksi 1. Vermedi bunu.
Hesaplayamıyor işte.
<laughs>
Ya aynen öbür tarafa geçtiğim için onu ben biliyorum.
Hani onu hesaplayamıyor muyuz ya?
Siz yapamazsın.
Yani
Bir de şu Euler.
Euler var. O en bizim adamımız o.
Ha,
Euler, Euler.
ya
Evet, çok mükemmel bir matematikçi. Bildiğim en güzel matematikçi, en iyi matematikçi.
o, onun bir de denklemi var. Euler
Evet,
350 bin lira kaç
denklemi diye.
evet, Euler denklemi var, evet.
euro eder?
Ha öyle mi?
Kaç?
<laughs>
<laughs> Şeyi soruyorum kaptanım, bak demek ki daha yeni keşfettim.
Ne?
350 bin lira kaç euro eder diye soracağım. 350 bin lira kaç euro eder?
Yarar olur.
Euro.
Pilav söylüyor.
55.094.
Sen alayım biraz.
Gördün mü? Senden önce hesapladı.
ya
<laughs> Direkt
Ya.
ya
söylüyorsun. Direkt hiçbir şey yapmıyorsun. Direkt söyleyince hesaplıyor. 400 bin mesela.
Buna yapay zeka deniyor.
400 bin kaç euro yapar?
Nur içinde yatsın Steve Jobs. Bunların hepsinin mimarı bu adam.
babası.
Diğerleri yan şeyleri, ürünler. Herkes bir şey ekliyor, Apple büyüyor.
400 bin lira kaç euro yapar? Hepsini veremiyor. Daha geliştiriyorlar herhalde.
Bilmem ki. Bir de Belçika diliyle konuşması, aksanı.
Evet.
Belçika'da eğitim görmüş.
Belçika Flamanca soralım.
Sor bakalım.
2 kere 2 kaç eder?
Hoeveel is 2 maal 2?
Hı.
Yok şey yapıyor.
Realistik ve 26.
Türkçe'yi aldığı için. Türkçe.
Türkçe,
Realistik diyor ya.
Ha?
Türkçe algılıyor seni.
Ha,
Hmm. Çünkü program Türkçe. İçeriden dili değiştirmen lazım.
evet. Ayarlardan değiştirmeniz lazım.
Hı. Ya.
Ne var ne yok?
<laughs> Anlamadım diyor mu?
Hmm. Bir ara Siri'yi çok küfretmişler.
<laughs> Anlamadım.
Hı hı.
Küsmüş bir tane küfretmiş bir Türkiye'ye.
Size pekmez vereyim mi diyor bazen.
<laughs>
<laughs> Ne var ne yok? Pekmez bitmiş. Dolapta size pekmez ısmarlayayım mı?
Gösterse girecek.
Tabii Belçika Şivas şeyle, ağzıyla.
Şivas.
Tamam yeter bence.
Şivas.
Yok.
What do you think about that?
Eğer hediye var evet.
Hı.
Onu seviyorum.
Hı?
Senin yorumun önemli diyor.
Hı. Hı.
Daha doymadık ya.
Taşınalım mı yavaş yavaş? Aşağısı olmuş mudur?
What do you think about a pen?
Mangal yapacağız bugün.
Evet öyleymiş.
He, gidelim mangal yiyelim.
Ben bakayım mı kaptan önce?
Ben de bakayım
Bilmem ki.
Ha? Birlikte bakalım.
geçeyim seninle birlikte gidelim. Evet.
Ben de bakayım ya. Siz bakıyorsunuz benim eksiğim ne?
Allah.
Değil mi? He.
Who is Nazim?
Bu senin Türkiye numaran mı?
Okay, here's contact information for Nazım Senayol.
Bak.
Gördün, buldum. <laughs> Ya.
Flamanca. Hı.
Buldum.
Bak Flamancayı buldu.
Buldu mu?
Evet.
Ya.
Artık direkt konuşursun Roger.
Hı hı.
Ya. Ama
Demek ki benim bugün burada olmamın bir sebebi varmış. Bunu bulacaklarmış.
şöyle diyor ama Nazım Şenayol.
Buyurun kaptanım.
Hı hı.
Şenay mı?
Şen yok.
Biri Şenayol.
Nazım.
Hı.
Tamam. Geleyim mi? Yalnız kaldıkça yürüyeyim ben.
Hadi gidelim mi? Beni şey götürecek, Beşiktaş'a götürecek. Arabayla gidelim. Ben yürümeyi biraz şey biliyorum.
Fark etmez kaptanım, yürüyebilirim ben.
Ha?
Biraz isterseniz yalnız kalacaksanız yürüyeyim ben yani.
Hayır hayır.
Hı,
Gidip yerleşelim diyorum yavaş yavaş. Çok terliyim.
tamam.
Şu şeye bak.
Tamam, okey.
Ben arabayı çalıştırayım o zaman.
O zaman ben yürüyeyim oraya. Roger geliyor mu sen de? Gel istersen.
Nereye?
Şeye, o tarafa doğru gideceğiz.
O tarafa gideceğiz.
Gidelim.
Belki bir şeyler olursa yardım ederiz.
Hı hı.
O zaman kaptanım sizle orada görüşürüz.
Tamam tamam ben geliyorum, hemen geliyorum ben.